İngiliz parlamentosundaki muhafazakarlar hükümetin Çin'den daha fazla güneş enerjisi teknolojisi ithal etme planını Çin'in Uygur soykırımını finanse etmek anlamına geldiği konusunda uyardı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre muhafazakar milletvekilleri Başbakan Boris Johnson'ı Çin'in soykırıma dayanan güneş enerjisi piyasasına yatırım yapmamaya çağırıyor. Pakistan parlamentosunun feshedilmesinin ardından Başbakan İmran Han'ın görevi resmi olarak sona erdi. Pakistan'da Başbakan İmran Han'a karşı verilen güvensizlik oylaması muhalefetin mecliste çoğunluğu ele geçirmesinin ardından anayasaya aykırı bulunarak reddedildi. Cumhurbaşkanı Arif Alvi ise güvensizlik oylamasından kurtulan Başbakan Han'ın talebi üzerine meclisin feshedilmesine karar verdi. Ülkede 90 gün içinde seçime gidilmesi gerekiyor. Bununla birlikte geçici hükümetin başbakanı atanıncaya kadar 15 gün süreyle başbakanlık görevini İmran Han yürütecek. Çin'de pazar günü 13 bin yeni Covid-19 vakası tespit edildi. Salgın nedeniyle can kaybı bildirilmedi. Ancak bu vaka sayısı son 2 yılın zirvesi oldu. Salgına karşı sıfır vaka politikası izleyerek sert önlemler alan Çin'de Mart ayına kadar yeni vaka sayıları 3 haneli rakamların altında kaldı. Ancak bulaşıcılık oranı yüksek Omikron varyantı sert kısıtlamalara karşın salgının hızla yayılmasına neden oluyor. Kazakistan'da Cumhurbaşkanı ve bazı üst düzey devlet yetkililerine suikast girişimi planladığı ortaya çıkan yabancı istihbarat servisinde çalışan Kazakistan vatandaşı ajan gözaltına alındı. Ajanın ülkede Rus karşıtı propagandayı teşvik etme ve sosyal medyada ilgili paylaşımları yayarak toplumda Rus düşmanı görüşleri yaratma görevlerini de yerine getirdiği vurgulandı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'nın doğalgaz ihracatında uygulamaya konulan ruble ile ödeme sisteminin başka ihracat ürünlerinde uygulanacağından emin olduğunu söyledi. Öte yandan Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, Moskova'nın sadece dost ülkelere gıda ve tahıl ihraç edeceğini belirtti. Bu ülkelerin ödemelerini ruble ile ya da ulusal para birimleri cinsinden yapacağını söyledi. Cemal Kaşıkçı davasında savcının yargılamanın durdurulmasını ve dosyanın Suudi Arabistan'a devredilmesini talep etmesiyle gözler Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki ilişkilere çevrildi. Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'na 2 Ekim 2018'de giren gazeteci yazar Cemal Kaşıkçı'dan bir daha haber alınamamıştı. Daha sonra öldürüldüğü ortaya çıkmıştı. İstanbul 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde süren Kaşıkçı davasının 2 gün önceki duruşmasında Cumhuriyet Savcısı dosyanın Suudi Arabistan'a devredilmesini talep etti. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın Ukrayna'nın İrpin ve Buça şehirlerinde masum sivillere yönelik alçak saldırılarının Devlet Başkanı Vladimir Putin ve ordusunun savaş suçları işlediğinin bir başka kanıtı olduğunu söyledi.